Ahval'den herkese merhabalar. Sıcak takipteyiz. Konuğum Aykan Erdemir. Merhaba Aykan.
Merhabalar.
Aykan Erdemir, Washington DC merkezli Demokrasileri Savunma Vakfı isimli düşünce kuruluşunun Türkiye direktörü. Daha önce de zaten Ahval'de sık sık konuk aldığımız bir uzman, özellikle Türkiye-Amerika ilişkileri konusunda. En son gelişme, sıcak takibi aldık Aykan. Senin de son saatlerde yakından takip etmekte olduğun bir konu. S-400 alımı nedeniyle işte beklenmekte olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye yaptırımları artık daha somutluk kazanmış vaziyette, kağıt üzerine dökülmüş vaziyette. Bu Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde geleneksel olarak yıl sonunda savunma bütçesi hazırlanıyor. Bu onaya sunuluyor. Ve en son işte bu 2020 itibariyle hep tartışıldığı üzere bu 750 küsur milyar dolar çerçeveli bütçeye S-400 tartışmalı S-400 satın alma hadisesi nedeniyle Türkiye'ye yaptırım uygulanması CAATSA adı altında, sık sık buna değineceğiz konuşmamızda, yaptırımlar dizisi söz konusuydu. Ve öyle anlaşılıyor ki bu bölüm buraya yerleşmiş durumda. Yani artık Türkiye'ye S-400 nedeniyle CAATSA yaptırımları yola koyuldu ya da yolda diyebiliriz. Evet, nasıl oldu bu? Yani bu beklenen bir şey miydi? Şaşırmalı mıyız yoksa hakikaten bir sürprizle mi karşı karşıyayız? Çünkü Trump direniyordu buna.
Evet, bu aslında ağır çekim bir tren kazası. Yani geliyorum diyen bir tren kazasını Türkiye'nin çeşitli nasıl diyelim gaflet içeren hamleleriyle buraya getirdiği söylenebilir. Hemen bir süreci kısaca özetleyelim.
Tabii.
Her yıl Amerika'nın savunması Aralık ayı içinde kesinleşir ve başkan tarafından imzalanır ve bir sonraki mali yıl için hazır olmuş olur. Bu yasa aslında bir
İmzadan önce ama kongreden mi geçer?
önce kongreden geçer. Süreçte önce şöyledir. Temsilciler Meclisi ve Senato kendi versiyonlarını hazırlar. Ki bu senede aynısı oldu. Temmuz ayı içinde gerek Temsilciler Meclisi gerek Senato'dan savunma bütçesi yasasının farklı versiyonları ortaya çıktı. O dönemde uyarmıştık. Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen yasada Türkiye'ye yaptırımları zorunlu kılan bir madde vardı. Fakat bu madde Senato versiyonunda yer almıyordu. Her yıl Aralık ayı, Kasım ayı sonu, Aralık ayı başında konferans adı verilen, yani kongrenin her iki kanadının, Senato'nun ve Temsilciler Meclisi'nin bir araya gelerek her iki versiyonu tek bir versiyona indirdiği bir süreç yaşanır.
Ve herkes merakla şunu bekliyordu. Temsilciler Meclisi'nden gelen daha sert ve zorunlu yaptırımlar versiyonu mu kabul edilecek, yoksa Senato'dan gelen daha yumuşak versiyon mu kabul edilecek? İşte şu anda Türkiye'nin dış ve savunma politikasının da bir anlamda içinde bulunduğu yalnızlık ve çıkmaz nedeniyle daha sert versiyon kabul edildi. Yani bu şaşırtıcı değil. Yani belki Erdoğan hükümeti için şaşırtıcı. Çünkü Ankara şöyle düşünüyor olabilir. Ya biz geçtiğimiz hafta içinde Türkiye'nin rotası Batı'dır, Avrupa Birliği'dir, Amerika ortaktır, NATO bizim için esastır şeklinde açıklamalarda bulunduk. Neden bunun karşılığı gelmedi diye düşünüyor olabilirler. Ama işte bu gafletin derinliğinin bir diğer kanıtı. Yani sizin yıllardır götürdüğünüz hatalı, saldırgan ve yalnızlaştırıcı dış politikanın bir iki açıklamayla bir gün içinde düzelebileceğini sanıyorsanız gerçekten dış politika konusunda bir habersiniz demektir.
Ya da bir hayalperestlik içindesiniz demektir.
Hayalperestlik içindesiniz demektir ve yani şu andaki süreç ne olacak onu da hemen vurgulayalım. Daha önce bahsettiğim gibi bu yasa aslında bir
Ne olacağını geçmeden önce şunu da ekleyelim istersen Aykan, araya gireyim. Savunma Bakanı, eski Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar da yumuşatma mealinde birkaç açıklama yaptı son bir ay içerisinde. İşte biz NATO'nun içerisinde, NATO bizim çok önemli mealinde, S-400'ler işte yani tartışılabilir S-400 meselesi mealinde açıklamalar yaptı. İşte İbrahim Kalın'dan da dolaylı yolda açıklamalar geldi ama öyle anlaşılıyor ki biz aslında siz bize silah satmadığınız için S-400'ü almak zorunda kaldık gibi Mevlüt Çavuşoğlu'ndan gelen en son argümanları öyle pek Washington öyle kabul etmiş gibi ikna olmuş gibi görünmüyor bu tür açıklamalar. Yumuşatıcı tırnak içerisinde nitelikteki açıklamalarda.
Ki şunu da unutmamak gerek. Yani Washington'ı gayet iyi hatırlıyor. Aslında S-400'den önce Türkiye'nin bir de Çin macerası vardı. Çin'den bir hava savunma sistemi alma macerası vardı.
Hı.
Yine aynı şekilde o Çin savunma şirketi de yaptırımlara tabi kılınmış bir şirketti. Dolayısıyla hani Erdoğan hükümetinin bu anlamda sicili temiz değil.
Hı hı.
Dolayısıyla mesele yalnızca işte bize Patriot satmadığınız meselesi de değil. Çünkü Türkiye'nin başka ihtimalleri de vardı. İşte Eurosam vardı. Avrupa ortaklığından alabilirdi. Norveç'ten alabileceği sistemler vardı. Yani NATO içinde tercih etmedi. Türkiye'nin son iki tercihi de başta Çin, sonra Rusya olmak üzere NATO dışı tercihlerdi. Bu da Türkiye'nin genel ideolojik oryantasyonu ile ilgili tercihlerdi.
Hı.
Dolayısıyla yani eğer Amerika'ya kızgınlık varsa Patriot yerine Eurosam sistemi tercih edilebilirdi ya da bir başka sistem tercih edilebilirdi.
Evet, tabii.
Şu aşamada da yani bu ay içinde ne yaşanacak onu bir kısaca özetleyelim.
Tek tek üzerinden geçelim, evet lütfen.
Şimdi Her iki kanatta da bu son haliyle oylanacak savunma yasası. Daha sonra
Ne zaman oylanacak?
genelde bu Aralık ayının başında oylanır. 10 gün içinde de başkanın imzalaması gerekiyor. Ve daha önceki yıllara baktığımızda işte 19, 20, 21 Aralık gibi başkanın imzası gerçekleşiyor genelde. Fakat bu sene bu takvim biraz karışabilir. Nedenini söyleyelim. Bu yasa aslında bir torba yasa. Yani savunma bütçesi olmasına rağmen diğer bazı konular da bu yasanın içine adeta yerleştiriliyor. Ve işte aslında CAATSA da bir anlamda bu şekildeki hani torba yasa niteliğinin bir sonucu. Ama Trump'ı yakından ilgilendiren bir başka mesele var. O da sosyal medya şirketlerine ilişkin bir madde barındırıyor savunma yasası, savunma bütçesi yasası. Bu maddeye göre sosyal medya şirketleri taşıdıkları içerik nedeniyle hukuki sorumluluk altına girmiyorlar. Hani bir anlamda sosyal medya şirketlerine bir güvence sağlayan bir madde. Bu madde Trump gibi sosyal medya üzerinden yaşayan ve hayatı sosyal medya olan bir kişi için son derece sıkıntılı bir madde ve bu nedenle de veto tehdidini gündeme getirdi.
Ama gidici.
Buna rağmen nasıl diyelim, hani giderken sosyal medya şirketlerinden intikam almak istiyor diyebiliriz. Ama bunun getirdiği karmaşıklık nedir? Bir, öncelikle yasanın kaç oyla geçeceğine bakmak gerek. Çünkü kongrenin her iki kanadında da işte 2/3'lük vetodan muaf bir çoğunlukla geçerse zaten Trump'ın 10 gün içinde imzalaması gerekiyor. Eğer ve Temmuz ayına baktığımızda bu çoğunluğu görüyoruz. Ben hemen notlarıma göz atayım. Senato'dan 86'ya 14 oyla geçmişti Senato versiyonu. Temsilciler Meclisi'nden de 295'e 125 oyla geçmişti. Dolayısıyla hani burada bir vetodan muaf kılacak bir çoğunluk çıkma ihtimali var. Bunun nedenleri de var. Çünkü savunma bütçesi yasası aslında biraz partiler üstü bir yasa ve genelde kongre üyeleri bu yasaya karşı oy vermeyi tercih etmiyorlar ve çoğunlukla da uzlaşma yoluyla mesafe kat ediyorlar. Hemen bir başka örnek vereyim. Örneğin bir başka yıl çok sıkıntı yaratabilecek bir madde var yine torba yasasının kapsamında. Amerikan İç Savaşı döneminin konfederasyon liderlerinin, askeri liderlerinin ya da liderlerin isimlerinin Amerikan üsleri ya da işte gemilerine verilmişse buradan isimlerinin silinmesine yönelik bir madde var.
Çıkartılması.
İşte bu senenin bu ırk ilişkilerine yönelik hassasiyetleri nedeniyle yine bu madde de uzlaşmayla geçti. Yani normal şartlarda Cumhuriyetçi kongre üyelerinin ya da güneyden gelen, Amerika'nın güneyinden gelen kongre üyelerinin belki soğuk bakacağı maddeler bu uzlaşma ortamı içinde geçiyor. Dolayısıyla hani Trump'ın veto tehdidi ne derece etkili olur? Trump yeterince Cumhuriyetçi senatörü ya da Temsilciler Meclisi üyesini red oyu vermeye yönlendirebilir mi? Benim tahminim zannetmiyorum. Yani hem bu yasanın kendine özgü dinamikleri hem de 2020 yılının kendine özgü siyasi dinamikleri ve Trump'ın etkisinin de gittikçe siliniyor olması tahminimce bu yasayı bu şekilde vetodan muaf olacak şekilde geçirir.
Hı hı.
Trump bu yasayı kendine tanınan yasal sürenin belki son gününde, yani Aralık ayının son haftalarına doğru imzalayabilir.
Son dakikasında.
Bu da bizi nasıl bir takvimle karşı karşıya bırakıyor? Çok ilginç bir takvimle karşı karşıya bırakıyor. Çünkü bir anlamda bu 30 günlük takvim, diyelim ki Trump
30 günlük takvime gelmeden önce kafalara takılması muhtemel olan başka bir şey soralım. Trump sadece Türkiye'ye ilişkin diyelim S-400 kısmını veto edebilir mi? Yani bunun içinden bir parçayı veto edebilir mi?
şu şekilde gerekçesinde bunu belirtebilir ama yasayı toptan veto etmek zorunda.
Etmek zorunda. Tamam.
Etmek zorunda.
Peki.
Dolayısıyla ama eğer gerekçe belirtirse, hani bizim aldığımız tüm duyumlar sosyal medya maddesine ilişkin gerekçe belirteceği yönünde.
Diğer konularla ilgili herhangi bir duyum yok.
Yani evet, şu anda bir duyum yok. Dolayısıyla burada esas tabii takvimi tetikleyecek olan kongredeki oylama.
Hı hı.
Daha sonra işte pazarları dışarıda bırakacak şekilde bir 10 günlük takvim başlayacak. Trump tahmin ediyorum eğer kızgınsa yine son güne kadar bekleyebilir. Hani imzalamak için tavır koyar ve işte 10. günde imzalar. Ama ne olursa olsun şöyle bir takvim karşımıza çıkacak. Bir yandan ilginç bir takvim.
İlginç bir takvim.
Trump'ın topal ördek döneminde bir yaklaşık 20-25 gün bu yaptırımları devreye sokabileceği bir dönem olacak. Biden'ın 20 Ocak sonrası, işte yemin töreni sonrası görevinin belki ilk 5-10 günü içinde de eğer Trump bu yaptırımları devreye sokmazsa Biden'ın yaptırımları devreye sokmak zorunda kalacağı bir dönem gelecek.
Hı hı.
Dolayısıyla bu niye çarpıcı? Çünkü Türk-Amerikan ilişkileri, ikili ilişkiler Biden'ın başkanlığı döneminde takvimin zorladığı bir yaptırımla başlayabilir.
Hı.
Çünkü şunu unutmayalım, eğer böyle bir yasal zorunluluk olmasaydı Biden hükümeti için bu yaptırımlar elbette ki özellikle ilk işte belki 3-6 ayın bir zorunluluğu ya da aciliyet gerektiren bir durumu olmazdı. Çünkü Biden ilişkileri her şeye rağmen daha dengeli götürmeye çalışırdı. Yaptırım tehditleri ve bazı ödülleri bir arada kullanarak yani Türkiye'yi tekrar NATO rotasına çekmeye çalışırdı. Ama şu anda kendi elinde de olmayan bir dinamik nedeniyle belki de başkanlığının ilk büyük adımı, ilk büyük politikası Türkiye'ye yaptırımları devreye sokmak olacak.
Sokmak olacak.
Burada da şunu da hemen vurgulamak istiyorum. Şimdi Trump'ın topal ördek döneminde yakından izlemek gerek. Neden? Çünkü tam da Şükran Günü döneminde hatta Amerika'da çeşitli esprilere yol açtı. Biliyorsunuz geleneksel olarak başkanlar bir hindiyi affederler ve kesilmekten kurtarırlar. Trump da tam o dönemde Türkiye adına yasa dışı hani bir anlamda hani casusluk yapmak ya da işte lobicilik yapmakla suçlanan Flynn'i, eski güvenlik danışmanı Michael Flynn'i affetti.
Hı. Michael Flynn'i.
Hatta işte buna bir Turkey pardon şeklinde espriler yapıldı.
Hı.
Yani Hindi'yi affetmek yerine bir Türkiye adına yasa dışı lobi yürüten bir kişiyi affetti Trump dediler.
Evet.
Şimdi eğer aynı mantık geçerli olacaksa Trump da topal ördek döneminde en hafif yaptırımlarla Erdoğan'ı bir kez daha kurtarmak isteyebilir.
Yani yaptırımları devreye sokma konusunda bir esneklik payı var Trump'ın. Yani toplam 12 yaptırımdan söz ediyoruz, değil mi?
Evet, evet. Yani 5 yaptırım.
12'sini sadece 5'iyle yetinebilir. Onu öyle mi anlamalıyız?
Evet ve 5'iyle doğru, bu 12 yaptırımdan en az 5'ini devreye sokmak zorunda. Bu 5'inin en hafiflerini seçebilir ve en hafif şekilde formüle edebilir bu yaptırımları.
Hı hı.
Bu Erdoğan'ın tabii çıkarına olabilir. Dolayısıyla eğer gerçekten yasa bu şekliyle geçer ve imzalanır ve devreye sokulursa benim tahminim mutlaka Erdoğan hükümeti yine arka kanallardan Trump'a ulaşmaya çalışacak ve daha yumuşak.
Zaten bu yönde duyumlar vardı Aykan, son bir ay, bir buçuk ay içerisinde.
Evet.
Şimdiden Trump Beyaz Ev'le temasa geçildiği Ankara'dan, Beştepe'den ve en hafif yaptırımları sen bize uygula lütfen dendiği yolunda ama bunu doğrulatamadık elbette. Sadece duyum, söylenti diyelim.
Bu aslında bir anlamda demokratların da işine gelebilir. Şu şekilde onlar da Biden'ın başkanlığının ilk haftasında hani böyle bir Türkiye kriziyle başlamak istemeyebilirler. Yani bunun aslında optik açıdan olumsuz olacağını düşünebilirler. Başkanlığı genelini renklendirecek, şekillendirecek bir gelişme olarak görebilirler ve bir anlamda hani Trump'la bu işin devreden çıkmasını tercih edebilirler ki bu onlara daha sonra şu avantajı da verir. Geri dönüp işte Trump'ı müsamahakar davrandığı ve Erdoğan gibi bir otokratı yine koruduğu için eleştirme fırsatı verir. İşte Rusya meselesinde yumuşak olduğu için eleştirme fırsatı verebilir.
Tabii.
Hani bir değişik bir şekilde de bir danışıklı dövüş yürüyebilir ama süreci henüz izleyelim.
İzleyelim. Son soru, opsiyonlara baktığımızda eğer öngördüğümüz gibi bir olasılık olarak 12 yaptırım maddesinden en çok, en hafifi 5 madde eğer uygulamaya konursa Trump tarafından nelerden bahsediyoruz? Nasıl bir en hafif 5 maddeden bahsediyoruz? Neler gelebilir en hafifinden en azından?
Ben Türkiye'de Erdoğan hükümeti açısından baktığımda her zaman şöyle düşünüyorum. Yaptırımlar söz konusu olduğunda eğer seçme hakkı Erdoğan'ın olursa öncelikle kişileri hedef alan yaptırımları tercih edecektir. İşte savunma sanayindeki önemli isimleri, hatta siyasileri tercih edecektir. Hani bu belki akla mantığa aykırı gelebilir ama Erdoğan için siyasi anlamda en avantajlısı bu. Nedeni şu, hani bir anlamda ekonomik olarak büyük sonuçlar doğurmayan ve siyasi kişileri hedef alan, işte onların diyelim Amerika'ya seyahatlerini kısıtlayan ya da bankacılık işlemi müsteşarı gibi onların Amerika'da bankacılık işlemi yapmalarını kısıtlayan yaptırımlar, bir anlamda boş yaptırımlar, bir anlamda da Erdoğan'a siyasi sermaye sağlayan, yani bunun üzerinden bir işte bağımsızlığımıza, milli birliğimize, bütünlüğümüze saldırı algısı yaratabileceği yaptırımlar, bunu tercih edecektir.
Mesela savunma sanayi müsteşarı mesela.
Yani bu tip yaptırımları tercih edecek. Eğer kişilerden sonra da yine sembolik bazı kurumları tercih ediyor olabilir. Kurumlara yönelik yaptırımları.
Hı hı.
Buradaki en bence Erdoğan'ın tercih etmeyeceği yaptırımlar doğrudan finans ve ekonomiyi etkileyen yaptırımlar olacaktır. Bunu da ikiye ayırmak mümkün. Bir tür yaptırımlar daha çok Türk-Amerikan ticaretini, yani savunma sanayi başta olmak üzere ticareti etkileyen yaptırımlar. Çünkü Türkiye'nin ekonomisindeki sıkıntılar göz önüne alındığında bu tip gerek ithalatı gerek ihracatı etkileyebilecek yaptırımlar sıkıntı doğuracak.
Hı hı.
Yine savunma sanayinin içinde bulunduğu durum söz konusu olduğunda işte Türkiye'nin gerek üretim ve ihracatını engelleyecek, gerekse yedek parça ve yeni silah sistemlerine erişimini engelleyecek yaptırımlar sıkıntılı olacaktır. Finans boyutunda da yine çok önemli bir mesele var. O da şu, işte IMF ve Dünya Bankası başta olmak üzere Türkiye'nin bir anlamda uluslararası finansmana ulaşmasını engelleyecek yaptırımlar da Erdoğan hükümeti için büyük sıkıntı yaratacaktır. Çünkü 2021 yılı sanırım herkes hemfikirdir ki Türkiye için çok zor bir, finansal açıdan da çok zor bir dönem olacak. Ve bu dönemde her ne kadar Erdoğan hep üst perdeden işte biz IMF'ye borç verdik, IMF'den asla borç istemiyoruz şeklinde bir hani hamaseti yinelese de Türkiye'nin belki de 100 milyar doları aşkın bir kurtarma paketine ihtiyacı olduğu herkesin bilincinde olduğu bir durum.
Hı hı. Evet.
Eğer CAATSA yaptırımları da bu kanalları tıkarsa iş gerçekten çetrefilleşecek. Hani burada birkaç menü var. Bir, Amerikan Merkez Bankası ile bir swap anlaşması ki bu zaten olası değildi.
Değil.
Hazinenin bir acil durum fonu var ama oradaki fonlar çok ufak fonlar. Türkiye'nin ihtiyacını görmez. Son olarak da IMF'nin Bir kurtarma paketiydi. İşte bütün bu kanallar önümüzdeki süreçte tıkanabilir. Ve Türkiye'de de yalnızca finansa erişimi değil, aynı zamanda da uluslararası sermayenin Türkiye'den kaçışını hızlandırıcı bir rolde oynayabilir.
Evet. Evet, çok kritik haftalar ve günler bekliyor Türkiye'yi. Artık şunu net olarak görüyoruz ki CAATSA adı altındaki S-400'den kaynaklanan, S-400 alımından kaynaklanan yaptırımlar dizisi en azından 5 tanesi artık kaçınılmaz bir şekilde gündeme gelmiş durumda. Bunun sadece nasıl olacağını, nasılını izleyeceğiz bundan sonraki haftalarda. Türkiye-Amerikan ilişkileri zaten zordaydı. Daha da bir anlamda bir yokuşa doğru sürüklenmekte. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Aykan Erdemir, çok teşekkürler bu sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Konuğum Aykan Erdemir'di. Kısa adı FDD olan Demokrasileri Savunma Vakfı Türkiye Direktörü konuğumuz oldu sıcak takipte ve S-400 Rus yapımı S-400'lerin alımıyla epeydir sürmekte olan Türkiye-Amerika ilişkilerindeki gerilim yeni bir dalgayla karşı karşıya, CAATSA yaptırımlarıyla karşı karşıya. Bunun detaylarını konuştuk. Hoşça kalın.